Bum ba bum ba bum bum ba ba bum ba bum ba bum. Bum ba bum ba bum bum ba ba bum ba bum ba bum.
Onun aşkı bana extra large, bana extra large, bana extra large. Giydim ama benim boyum kaç, benim kilom kaç, da benim yaşım kaç.
Bum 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 bum
Bam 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 bam. O papatya, yüzümün haline bak. Seninle kim kalacak? Işıklar kapanınca benden çok uzakta. Sen yeter ki sev kulun olayım, bir bile bin yıl kölen olayım. Boynuna koynuna dolanayım mahşere kadar. Ayrılamayız biz, ihtiras var, öldüremeyiz biz. Tutkumuz var, göz göze bakışmak akla geliyor. Küçücük öpücük delip geçiyor.
Müzik umutları, cesaret kanatlarıydı. Yazıldığı gibi okunmayan dizi. Muah! Çok yakında Show TV'de.